Önder Bey çabuk olun. Önder Bey kurtarın bizi, çabuk olun. Çabuk olun.
Kurtarın bizi. Önder Bey imdat yetişin.
Ağızlarını da çözmüşler.
Yoluk cadı.
Becerikliler ha.
Bağlayın kız, bağlayın. Böyle becerikli karılar müşterilerin daha çok hoşuna gider, iyi mi? <laughs>
Alçaklar, bu yaptığınız büyük bir suç.
Beni başka kadınlarla aldattı gözüm abla. Bana bunu nasıl yapabildi bir türlü anlayamıyorum.
Bak Ruhsar'cığım, erkek milleti arada bir böyle şeyler yapabilir. Gerçi Saadettin bana böyle bir şey yapsa gözünü oyarım. Ama yine de olayı soğukkanlı düşünmekte yarar var.
Evet, aslında soğukkanlı düşündükçe Mazhar'a çok fazla kızamıyorum. O bunu kendisi için değil, arkadaşı Müfit için yaptı.
Ya bak nasıl da düşüncen değişti.
Evet, kararımı verdim. Kocama yardım edeceğim. O hırsız kadınları teker teker bulacağım. Kendi elimle biriktirdiğim eşyaların çarçur olmasına dayanamam.
altmış sekiz yılından beri hiç kullanmamıştım. İnşallah işe yarar.
Sana çok kötü haberlerim var. Senden borç olarak aldığım milyarlar çalındı gitti.
Bırak şimdi paraları. Sahteydi zaten. Sana şaka yapayım demiştim.
Ne? Vay alçaklar.
Bunun kavgasını sonra yaparız. Şimdi daha önemli bir şey var. Menkıbe Hanım'ı kaçırmışlar. Hayatı tehlikede.
Ne dedin sen?
Hayatı tehlikede dedim.
Yürü. O zaman hemen gidiyoruz. Yürü.
Ruhsar'cığım, ruhum ne olur yardım et de bulalım şu kadınları ya.
Peki, sana yardım edeceğim. Ama sırf o eşyalar hatırına yardım edeceğim.
Aslan ruhum benim. Ruhlar kraliçesi.
Aman bırak bu yağcılığı da hadi bilgisayarın başına geçelim.
Bilgisayar mı? Onu da götürdüler hayatım. Evde bilgisayarın kablosu bile yok.
O halde ilk iş bir bilgisayar bulalım. Evet, şimdi o kadınları bana tüm detaylarıyla tarif etmeye başla.
Tamam.
Sarışın mı esmer mi?
Kızıl.
İşe yeni başladılar. Aslında bunlar zengin karılar.
Ya peki niye böyle bağlılar?
E fantazi istiyorlar.
İstesinler yavrum.
Türlü türlü zevk var. Bunların hoşuna da böylesi gidiyormuş işte. <laughs>
Eh ne yapalım? Madem öyle istiyorlar.
Hadi size kolay gelsin. Size de kızlar. Ben yan odadayım. Bu gecenin hatırına gelirler koynuma. Size yapacaklarım var.
Ama fantazi olacak. <laughs> Halkaları teslim olun, eller yukarı.
Hey, bana derler battal, gaddar, gazanfer.
Sevgili Menkıbe hanımefendiciğime.
Namuslu kadınlara tacizde bulunmaya Evet.
Ve onun kızına.
Alçaklar. Sakin olun bakayım çılgın bey amcalar. He? Atın o silahı. At bakayım sen de. At. Taciz maciz ne oluyor bakayım he?
Ha, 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 ha. İşte bu galiba.
Alçak herif. Demek benim üzerime kokladığın gül buydu ha?
Koklamadım güzelim, koklamadım. Kokladıysam burnum kopsun. Ne oldu? Robot resmi niye sildin?
Şimdi fotoğrafları ve nüfus bilgilerini tarayacağız.
Kız Celo.
Hı.
Ne yapacağız kız bunları?
<laughs> Şu ikisini Adana pavyonlarına satarız. <laughs> Şu ikisini de Tahtalı köye postalarız, olur biter. <laughs>
Oh, ay Celo, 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 Celo. Şey, onları öldürmesek de şey yapsak.
Ne yapsak kız?
Mesela ameliyatla kadın yaptırsak. Ay, sonra da taşra genel evine satarız ha?
Aa, aslında hiç de fena fikir değil. Ama yine de bir sormak lazım. Ameliyatın neyin parasını çıkarır mı?
Heh, buldum işte şu. Asıl adı Lamia'ymış ama Leyla adını kullanıyor. Nerede oturduğuna dair bütün kayıtlar var burada.
Sen kimin kayıtlarına girdin? Emniyetin mi, nüfus müdürlüğünün mü?
Komik olma. Tabii ki öbür tarafın kayıtlarına girdim. Yoksa bulamazdım.
Kalk, kalk. Gel, gel.
Kanka ya ben bir şey bulamadım evde. Senden ne haber?
Ee, ben bir şeyler buldum.
Sahi mi?
Tabii, nerede oturduklarını bile buldum.
Aa, nereden çıktı bu bilgisayar?
Ee, şey, kapının önünde buldum. Herhalde virüslü diye biri attı.
Virüs mü?
He.
Ha, bize bulaşmasın.
Saçmalama, niye bulaşsın?
Oh, abi siz yaşıyor musunuz ya?
Yaşıyoruz Bahacığım.
Neredesiniz abi? Her yerde sizi arıyoruz. E baktık telefonlara da cevap vermediniz. Ben de bari başlarına bir şey mi geldi diye çıktım buraya geldim abi.
Bahacığım buradayız, burada.
Aa! Eve ne oldu? Yoksa hırsız mı girdi?
Sen söyle bakayım, Önder Bey bizi mi arıyor?
Acele yetiştirilmesi gereken iş mi var?
Ha, yok yok o kadar önemli değil. Sadece annenle kardeşin Firdevs kaçırılmış o kadar.
Ne? Annem mi?
Ne? Firdevs'i mi? Yani sen ikisini birden söyleme diye şey ettim. <laughs>
Sağ ol kanka.
Oh! Demek ki sonunda birisi kaçırdı bu iki cadıyı.
Gelsene şöyle bir dakika. Ne zaman kaçırmışlar Firdevs'i? Bugün herhalde.
Ruhsar, Ruhsar ne, ne olur şunları kurtaralım ya.
Kusura bakma canım. Önce eşyalarım. Ne demişler? Önce can sonra canan. Bakalım neredeymiş bu ev?
Aa, bu bilgisayar bize bir şeyler anlatmaya çalışıyor.
Tüh! Görüyor musun şansı? Bu salak kızlar Menkıbe ile Firdevs'i evin eşyası sanarak götürmüşler. Şimdi geldi kurtar bunları.
Ha, dur bakayım. Kanka, işte bak adres burası. Siz hemen gidip bunu polise verin, ekip göndersinler. Biz de, ben de oraya gidiyorum, tamam Ne?
Tamam kanka. Ha, kanka bak bu bilgisayarı nereden aldıysan aynından bir tane de ben istiyorum ha.
Tamam, alırım sana da aynından. Hadi, hadi güle güle. Ruhsar, ne olur yardım et, kurtaralım şunları. Kadınların niyeti kötü.
Dinsizin hakkından imansız gelirmiş.
Ruhum, bir tanem, ne olursun ya.
Daha o şıllıklarla yaptıklarını unutmadım Mazhar Bey.
Tamam, sana söz veriyorum, bir daha böyle şıllıkça bir şey olmayacak.
Bari biz gidene kadar bir iki çimdikleseler o iki cadalozu.
Bana bak kız, iplerini iyi kontrol edin. Bunlar ta solu kulağa kadar gidecekler. Yolda ambalajları falan açılmasın. Bana bakın, bir artistlik yapmaya kalkarsanız size önce jet skili bir espri yapar, ondan sonra da mıhlarım. Zaten müşterileri de kaçırttınız.
Heh, işte buradalar.
Bunları ben kurtarmam.
O zaman ben kurtarırım.
Ama sana küçük bir yardımda bulunabilirim. Ne de olsa kocamsın.
Savulun alçaklar!
Bana bak kızlar, önce ben kurtulayım, size yardım edeyim. Bana bak, sen de nereden çıktın be?
Sizi gidi muhabbet tellalları, beyaz kadın tacirleri, pembe hayal düşmanları.
Tacizci özel tim.
Helal olsun damat. Aferin evlat, gurur duyuyorum seninle.
Aslan oğlum benim. Ne de olsa üçüncü Mahmud'un torunu minik kuşum.
Ben olmasam bir şey becereceği yoktu ya. Neyse. Evet, şimdi geldik sana verecek cezaya kocacığım.
Nasıl yani, ne cezası?
Evimizde yatağımız olmadığına göre seninle bulutların üzerinde yatacağız aşkım.
Mazhar!
Oğlum Mazhar! Oğlum! Mazhar!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık, Ruhsarcığım ölmemiş. El